Merhaba, ben Alsu. Sizce de bu arka plan çok sıkıcı değil mi? Hadi başka bir yere geçelim.
İşte şimdi daha güzel oldu. Toplumsal değer bugüne kadar duyduğum ama üzerine hiç düşünmediğim bir kavramdı. Bu soru onu keşfetmeme yardımcı oldu. Aslında cevabı çok uzaklarda aramama gerek yokmuş. Cevap hayallerimde ve bölümümde saklıymış.
Sinema, farklı kültürlerden, bölgelerden ve yaşam öykülerinden insanları perdeye taşıma, onların sesi olma gücüne sahip bir sanat. İzleyicide empati uyandırmak, düşünce ufkunu genişletmek, eşitsizliklere ve adaletsizliklere karşı farkındalık yaratmak ve umutsuzluğun karşısına umut koymak benim için yalnızca bir mesleki hedef değil, toplumsal değer yaratmanın bir özü.
Toplumsal değer yaratmak için pek çok unsur gerekir. Ama ben bugün sadece bir tanesinden bahsetmek istiyorum. O da sanat.
Sanat sayesinde her dönemi anlayabilir ve anlatabilir, insanlara farklı fikirleri aktarabilir veya onları sorgulatabilirsiniz. Bir film, bir resim veya bir şarkı karşınıza geçip size bir şeyler anlatmaya çalışan bir kişiden çok daha derin ve kalıcı etki bırakabilir. Günümüzde insanlar empati duygusunu giderek yitiriyor. Ekranda gördüğümüz binlerce kişi öldü haberleri çoğu zaman bizde duygu uyandırmıyor. Ancak sanat her bir kişinin hikayesini anlattığında bu sayılar bizim için birer rakamdan çok daha fazlası haline geliyor. Toplumsal değer yaratmak için farklı seslerin duyulması, kapsayıcı ve çeşitliliğe açık projelerin geliştirilmesi, yaratıcı yöntemlerin kullanılması, eğitim ve farkındalık çalışmalarıyla toplumun bilinçlendirilmesi, medyanın bilinçli bir şekilde kullanılması ve yeniliğe açık olunması gerekir. Changemaker topluluğu bir kurgu masasına benzetilebilir. Bir sinema filmi veya dizi düşünün. Birbirinden alakasız küçük parçaları bir araya getirirsiniz ve sonunda anlamlı bir bütün ortaya çıkar. Dışarıdan baktığınızda bu küçük parçaların önemini fark etmeyebilirsiniz ama bir parçayı çıkarmaya kalktığınızda bütün tamamen anlamsız hale gelir. Changemaker topluluğu da aynen böyledir. Farklı insanlardan oluşur ve her birey kendinden özel bir parçayı topluluğa katar. Hep birlikte aynı amaç uğruna çabalar. Topluluk çeşitliliği ve kapsayıcılığı ön planda tutar. Her üyenin katkısı değerli olur ve birlikte öğrenme ile dayanışma kültürüyle hareket eder. Öncelikle topluluk üyeleri kendi deneyimlerinden yola çıkarak yaşadıkları toplumsal sorunları masaya koyar ve birlikte bir amaç belirler. Bu süreçte farklı mesleklerden, kültürlerden ve geçmişlerden insanların kendilerini rahatça ifade edebileceği konforlu ve kapsayıcı bir ortam oluşturulur.
Topluluğun en önemli unsuru fikir özgürlüğü olur.
Bu sayede farklı perspektiflerden sorunlara çözüm üretilir ve yaratıcı fikirler ortaya çıkar. Ayrıca topluluk üyeleri sorumluluk bilinci yüksek, istekli ve cesur kişilerden oluşur. Yenilikçi yaklaşımlar teşvik edilir. Topluluk geçmiş deneyimlerden ders çıkararak sürekli daha iyiye ulaşmayı hedefler. Böylece hem bireysel hem de kolektif olarak toplumsal sorunlara etkili ve sürdürülebilir çözümler üretir.
Ben bu alandaki birçok tabire ve etkinliğe uzağım. Ama kendimi geliştirmek için bu adımı attım. Çünkü bizi birleştiren ortak bir şey var. O da duygularımız ve dünyaya daha iyi bir yer yapma isteği.
Hepimizi bağlayan bu ortak duygular sayesinde karşımızdaki kişi farklılıklarıyla değil, paylaştığımız amaç ve değerlerle tanınır hale geliyor. İşte bu yüzden toplumsal değer, işte bu yüzden Akbank Fellowship.